Gerçekten iki takım için de güzel bir karşılaşma olacak. Fenerbahçe Galatasaray iki takımın da uzun zamandır iple çektiği bir karşılaşma. İki takım da çok iyi hazırlandı. Ben spikeriniz Barış Kocaemre, bu maçı size sun- sunacağım. Elim, e, dilimi döndüğünce sunacağım. Yorumcumuz yok. Yorumcumuz İstanbul'da trafiğe takılmış. E, doksan dakika sonra gelecek biz. O zamana kadar da maç bitecek zaten. Evet, şimdi milli maçlar. Volkan Kale'de Bekir, Yobo, Gökhan Gönül, Caner Erkin defansta. Christian Barone, Kuyt, Emre, Selçuk Şahin, Mehmet Topal ise ortada oynayacak. Forvet'te ise tek başına Sova oynayacak. Galatasaray için de evet, Muslera Kale'de Semih, Gökhan, Hakan Balta, Eboue defansta oynayacak. Selçuk İnan, Yekta, Riera, Emre Çolak ortada oynayacak. Sneijder ile Elmander forvet oynayacak. Evet, taraftarlar ilginç bir şekilde Türkiye Türkiye'de bağırıyorlar. Bu bizim için, yani tüm Türkiye için güzel bir şey. Ne alakaysa. Neyse, Christian Barone. Fenerbahçe maça başlayan taraf. Ee, iki takımda da sakat oyuncular var. Bu yüzden birazcık iki, iki takım için de zor bir karşılaşma olacak. Ben maça döneyim en iyisi. Evet, Emre. Emre. Emre oradan orta çeker mi acaba? Öyle bir düşüncesi olabilir mi? Emre Christian attı. Christian. Christian sol, e, soldan sola atmaya çalıştı ama geçmedi. Evet. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Emre'ye attı. Emre Christian attı. Kri-, Emre Çolak, Sneijder. Evet, Sneijder. Galatasaray'da bomba yaratan bir oyuncu Sneijder. Galatasaray'ı yani çok büyük yerlere getirebilir. Sneijder, Sneijder şut Gökhan'ın kafasından sekti. O nasıl bir şeydi? Bir pozisyondu. Selçuk İnan, Selçuk İnan, Emre Çolak kafayla offside büyük ihtimalle. Evet, offside. Ee, maça hızlı başlayan taraf aslında söyleyemem. Yani iki takım da hızlı başladı maça. Ee, Volkan evet, sola attı. Riera, Mehmet Topal. Yekta oradan aldı topu. Yekta Ebu'ya attı. Ebu'ya uçurdu topu. Volkan'a kadar geldi top. Volkan. Yobo. Gökhan Gönül.
Sov. Sov'a gelmedi Hakan Balta. Emre Çolak. Riera. Elmander. Riera'ya pas attı. Çok güzel bir pastı. Eboue. Eboue Riera'ya atmaya çalıştı. Kayt. Bekir. Bekir Christian. Christian'dan Emre'ye, gerisi orada çok tehlikeli bir atak yapabilirler. Yanda Kayt bekliyor. Ama evet, Kayt'a attı. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül Kayt. Sert, Kayt'a atmayı düşündü büyük ihtimalle ama atmadı. Yekta. Top Galatasaray'da. Elmander. Elmander. Elmander Riera attı. Şu anda çok güzel bir atak Volkan. Evet. Gerçekten Galatasaray için çok güzel bir ataktı. Ama bunu değerlendiremediler. Aslında çok güzel bir şuttu ama Volkan Panterli ile o topu uzanıp kaleden çıkardı. Korner. Riera ortaladı topu. Emre Belözoğlu oradan Selçuk Şahin Fenerbahçe uzaklaştırabilecek mi? Hayır. Emre Çolak aldı. Emre Çolak Yobo'ya geldi şimdi. Selçuk Şahin. Selçuk Şahin. Selçuk Şahin Christian attı. Christian Selçuk İnan. Selçuk İnan aldı topu. Elmander Selçuk İnan attı. Elmander'e tekrar geldi mi? Hayır. Sneijder. Volkan. Volkan. Tekrardan Volkan çok güzel bir kurtarışla topu uzaklaştırmayı bildi. Gerçekten güzel bir şuttu. Tekrar izliyoruz. Evet, Galatasaray şu dakikalarda üstünlüğünü Fenerbahçe sahasında kurmuş durumda. Selçuk İnan topu ortaladı. Riera'ya kafayla. Yekta oradan alabilecek topu aldı. Selçuk İnan attı topu. Selçuk İnan. Selçuk İnan orada iki kişi arasından geçemedi. Taç. Yekta Eboue'ye attı. Riera. Riera Sneijder'e atmaya çalıştı ama olmadı. Riera tekrar düzeltti. Bekir'den Sov'a kadar geldi top. Sov oradan aldı, evet. Sov Kayt'a attı. Kayt. Kayt şu an gidiyor. Sov'a gelebilir mi? Eboue de alabilir o topu. Eboue aldı. Gökhan Zan. Hakan Balta. Elmander. Yekta. Yekta gerçekten e, ya Galatasaray anlamında çok güzel bir oyuncu. Genç olmasına karşın son zamanlardaki e, güzel futbolu herkese etkiliyor. Emre Çolak Selçuk İnan'a attı. Selçuk İnan da gerçekten yani forvet anlamda çok güzel bir oyuncu. Yobo.
Sow alabilir mi? Sow oradan alamadı. Ya Fenerbahçe'de şöyle bir kötü taraf var. Sow'u çok yalnız başına bırakıyorlar. Yani her zaman olmuyor. Bu arada çok güzel bir atak gelişiyor. Sow alamadı. Evet, Galatasaray uzaklaştırıyor. Ya Sow'u gerçekten tek başına bırakıyorlar. Bu Fenerbahçe anlamda dezavantaj. Daha ya bilmiyorum, Sow mu tek oynamak istiyor yoksa e, işte beraber oynamıyorlar. İşte bir şey var orada. Ama Sow'a ya asist yapılınca Sow çok güzel. Ya Sow'a pas atın, pas atılınca Sow çok güzel bir şutlar ve gol de yapıyor işte. Anladınız siz onu. Neyse, bu arada bir itiraz var. Büyük ihtimalle faul oldu. İtirazlar sürüyor. Neye itiraz ettiklerini bilmiyorum. Görmedim çünkü. İzleyelim. Evet, oradan yani, o evet, gerçekten tartışılacak bir pozisyon, penaltı. Christian Baroni atabilecek mi? Christi kaleci kurtardı. Muslera kurtardı. Evet. Penaltıda bayağı bir tartışıldı. Ama Muslera kurtardı o topu. Gerçekten güzel bir güzel kaleciliğiyle. Caner Erkin Yobo. Tekrar atağa çıkacak Fenerbahçe. Christian Baroni. Bu arada Christian Baroni'ye niye kullandırıyor? Aykut Kocaman ya. Niye penaltıyı Christian Baroni'ye mi kullandır? Sova kullandır. Zaten Alex'i yollamışsın. Sova kullandırsın. Neyse sayın seyirciler. Birazcık kendimi kaptırdım. Ee, Emre Çolak'a geldi, evet. Emre Çolak Ebo'ya. Ebo'ya Yekta'ya. Yekta. Yekta Gökhan Gönül Kayt. Selçuk Şahin. Selçuk Şahin'i niye oynatıyorsun maçta? Selçuk Şahin'i niye oynatıyorsun? Orta sahada. Selçuk Şahin. Neyse sayın seyirciler. Yine de kaptırdım. Sova bu arada pas çok güzel. Sov ortaladı, uzanamadı. Sov ne oluyor? Ha tamam, Elmander. Yani Selçuk Şahin yerine Webo'yu oynat, başka birisini oynat. Selçuk Şahin oynat, neyse. Ee, Selçuk Şahin. Sen şu topa bak, attığı topa bak. Caner'e niye atıyorsun orada? Neyse. Caner, Caner bayağı bir yolladı Muslera. Evet, hakem saatine bakıyor. İlk yarıyı bitirdi. Evet sayın seyirciler. İlk yarı bitti. Ee, sıfır sıfır Fenerbahçe sıfır Galatasaray sıfır. İkinci yarıda beraberiz. Evet, beraber olmadan beraber olmadan önce istatistiklere bir bakalım. Ee, Fenerbahçe bir tane şut çekmiş, bir tanesi kaleye bulmuş. Galatasaray dört tane şut çekmiş, iki tanesi kaleye bulmuş. Ee, offside işte iki bir işte Galatasaray anlamında. Serbest vuruş Fenerbahçe bir tane kullandı. Top çalmalar ise Fenerbahçe on dört tane top çalmış, Galatasaray dokuz tane. Güzel bir oran. Ee, topa sahip olma oranında Fenerbahçe yüzde elli dört, Galatasaray yüzde kırk altı.
Ee, aslında Galatasaray daha iyi oynadı gibi ama Fenerbahçe topa sahip olmada gerçekten güzel işler çıkarttı. İsabetli pas ise yüzde seksen üç Fenerbahçe, yüzde yetmiş bir Galatasaray. Bu da güzel bir oran. Top çalma üç iki, kurtarış iki bir. Evet, e, ikinci yarıya başlıyoruz. Evet, ikinci yarıya başlayalım. Evet, Galatasaray başlıyor ikinci yarıya. Sneijder, Elmander, Yekta, Gökhan Zan, Hakan Balta, Selçuk İnan, Selçuk İnan, Selçuk İnan Sneijder'e attı. Sneijder Yobo'ya attı kafayı, Yobo kafayla düzeltti topu. Emre Çolak, Emre Çolak, Yobo alabilir mi oradan? Yobo aldı topu. Selçuk İnan, Mehmet Topal Emre'ye attı. Emre, Emre Selçuk İnan, Riera, Riera Sneijder, Selçuk İnan, Mehmet Topal, Emre Emre Belözoğlu Selçuk Şahin'e attı. Selçuk Şahin oyunu bile kastıdıran nasıl başardılar bunu ben de bilmiyorum. Caner Erkin, Emre Belözoğlu, Emre Belözoğlu, Emre Belözoğlu orta çekerse Galatasaray'da tehlikeli bir an. Mehmet Topal, Caner Erkin sola attı. Sol çok güzel bir harekette uzaklaştırmaya çalıştı. Elmander. Bekir oradan aldı topu. Yekta. Bekir orada bir faul beklentisi var. Hakem devam dedi. Yekta. Yekta. Galatasaray Fenerbahçe sahasında gerçekten güzel iş çıkartıyor. Caner Volkan. Evet. Volkan sola attı. Sol kafayla düzeltti. Emre'ye at, atacak mı? Caner'e attı. Caner Yobo'ya. Yobo'dan Riera. Evet, Bekir. Selçuk Şahin. Mehmet Topal. Emre Belözoğlu. Evet, şimdi Fenerbahçe üstünü taç. Derken taç. Emre Belözoğlu. Mehmet Topal attı. Mehmet Topal. Kayıt attı. Bu arada bir oyuncu değişikliği oldu.
Fenerbahçe anlamında oyuncu değişikliği, Kresic giriyor, Sow çıkıyor.
Güzel bir orada orası müthişti. Neyse, göremedim. Ben göremedim siz. Ya ben anlatamadım, siz anladınız. Emre Belözoğlu ortaladı. Emre Belözoğlu oradan tekrar ortalayabilir mi? Emre Belözoğlu ortaladı. Kayıt! Muslera! Gerçekten çok güzel aldı topu. Evet, bu sefer Galatasaray atağa kalkacak derken Mehmet Topal. Mehmet Topal. Mehmet Topal kayıt attı. Kayıt! Düzeltti Krasic. Krasic Hakan Balta aldı topu. Çok rahat aldı ama.
Ermander. Gökhan Gönül kafayla uzanabilir mi? Evet, uzandı. Sneijder. Eboue. Şimdi Galatasaray atağa kalktı. Eboue. Eboue boşluk alıyor. Eboue pas atacak birisini arıyor. Emre Çolak attı. Emre Çolak ne yapıyorsun Emre Çolak ya? Tamam, Volkan Demirel. Volkan Demirel. Bekir kafayla oraya Christian attı. Erman Yekta. Yekta Kurtuluş. Krasic. Christian Barone. Christian Barone, Gökhan Zan. Eboue. Ermander. Yekta. Yekta şu anda çok güzel bir boşluk yakaladı. Yekta ortaladı topu. Yobo kafay Volkan. Orada bir anlaşmazlık çıktı ama şu an top Christian'da. Christian. Christian Emre'ye attı. Emre. Ya Fenerbahçe şu an çok sıkışık oynuyor. Buna gerek yok. Bu arada faul oldu, sarı kart. Evet, Semih Kaya'ya sarı kart. Tartışılacak bir pozisyonmuş. Şimdi tekrar bir izleyelim. Evet. Ee, belki tartışılabilir ama bence sarı kart. Meireles girdi. Selçuk Şahin çıktı. Güzel bir karar. Stok girdi. Emre Belözoğlu çıktı. Meireles girdiği gibi çok güzel bir şut çekti. Bu arada Galatasaray'da da bir oyuncu değişikliği oldu. Onu göremedim. Çok güzel bir şut çekti ama Meireles. Krasic. Bu arada Hamit girdi. Riera çıktı. Krasic. Galatasaray. Çağlar birinci çıktı. İşte Yekta. Çağlar birinci girdi. Yekta çıktı. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Meireles. Meireles. Mehmet Topal. Mehmet Topal müthiş bir şut. Mehmet Topal dışarıya atıyor. Mehmet Topal. Çok güzel bir pas. Mehmet Topal. O şut kaçmamalıydı ya. Neyse. Muslera. Mehmet Topal, Semih Kaya. Ee, iki takımda da oyuncu değişiklikleri oldu. Şu an birazcık değişti oyunun temposu. Yobo. Yobo Christian. Christian. Meireles. Krasic. Krasic. Ee, bu oyuncu değişiklikleriyle Aykut Kocaman büyük ihtimalle birazcık atak anlamında birazcık güçlendirmek istiyor. Çünkü aldığı atak oyuncular ya aldığı oyuncular atak oyuncular. Meireles. Meireles Kayt. Kayt oradan düzeltirse hayır. Semih Kaya defans. Galatasaray defansı. Selçuk İnan.
Selçuk İnan. seksen birinci dakika hala sıfır sıfır. Yobo. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Fenerbahçe şu an atağa çıktı. Mehmet Topal Stok attı. Stok. Stok güzel bir orta yakalarsa tehlike oluşturuyor. Stok. Korner. Krasic. Krasic ortaladı. Semih Kaya kafayla düzeltmeye çalıştı. Selçuk İnan evet düzeltti. Caner Erkin atak devam ediyor. Caner Erkin, Caner Erkin ortaladı ama pek kimse yok. Oradan bir ayak gördüm en son. Kimin ayağının olduğunu göremedim ama. Selçuk İnan. seksen altı dakika, seksen altıncı dakika. Elmander. Elmander. Selçuk İnan. Selçuk İnan ortaladı ve gol! Gol! Evet sayın seyirciler, Galatasaray gol attı. Gerçekten Umut Bulut'un golüyle Galatasaray şu an sevinç anları yaşıyorlar. Galatasaray taraftarı sevinç anları yaşıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir orta. Orada Fenerbahçe savunmaya çalıştı ama Umut Bulut'un kafası Volkan Demirel'i bile açtı. Evet. Tekrar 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 sahneye geliyor. Umut Bulut'un kafası, evet. Umut Bulut'un kafası. Geri alayım mı? Gerek olmaz. Umut Bulut'un kafası. Şu an skor bir sıfır. Fenerbahçe'nin kaçırdığı bir penaltı var. Ama bir sıfır Galatasaray yeniyor. Yobo. Yobo'dan Stoka. Şu anda Fenerbahçe kızmış olabilir bu duruma. Belki durumu bir bire getirebilir ama seksen sekizinci dakika, hatta seksen dokuzuncu dakika. Kim nereye atıyor? Elmander. Elmander. Evet, artı bir oynanacak maçta. Elmander korner. Yobo ne yapıyorsun orada? Korner çıkarır mı o topu ya? Neyse, Elmander. Elmander ortaladı. Yobo uzaklaştırmaya çalışırken Ebo'ya oradan aldı topu. Elmander. Elmander ortalarsa tehlike oluşturur. Elmander Sneijder'e attı. Sneijder Ebo'ya ikinci gol gelir mi? Umut Bulut tekrar ilk golü atmıştı. Ve maçın son düdüğü hayır, offside. Son düdüğü sandım ama offside. Evet, Umut Bulut offside yakalanmış. Volkan Demirel. Ve son düdük, Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Gerçekten güzel bir maçtı. Fenerbahçe'nin kaçırdığı bir penaltı var. Galatasaray'ın Umut Bulut'tan bulduğu çok güzel bir gol var. Ee, istatistiklere bakacak olursak direkt ben topa sahip olmadan başlamak istiyorum. Topa, birinci yarıda topa sahip olmada Fenerbahçe üstünlük kurmuştu. Ama şimdi yüzde elli bir ile Galatasaray üstün. İsabetli pasta Galatasaray üstün. Ee, Bana göre Fenerbahçe'nin o son e, değiştirdiği oyuncular çok erken, ya yani geç değiştirdi pardon. Geç değiştirdi. Onu daha erken değiştirseydi belki daha değişik bir futbol, daha işte daha güzel bir futbol sergileyebilirlerdi ama Galatasaray her zamanki şeyiyle bir sıfır yendi. Şimdi önemli anlara bakacağım derken oyuncu dereceleri geliyor şu an ekrana. Volkan altı, Muslera altı, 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 altı. Selçuk İnan yedi buçuk. Gerçekten Selçuk İnan güzel oynamış. Ee, evet şöyle bir bakıyorum da. Umut Bulut altı. Gol atmasına rağmen altı. Pes iki bin on üçün e, yayınladığı skorlar, bunun oyuncu dereceleri bunlar. Çok saçma sapan biliyorum. Önemli anlara bakacak olursak. E,
Evet, oradan bir pas. Evet, Galatasaray çok güzel bir şut çekmişti bu pozisyonda. Fenerbahçe kaleci Volkan Demirel çok güzel bir kurtarışla tehlike uzaklaştırmıştı. Evet, Galatasaray hata. Galatasaray oradan çok güzel bir pasla. Evet, Sneijder'in şutu gerçekten güzel bir şuttu bu. Volkan'ın say Volkan'ın çıkardığı bir top. Fenerbahçe'nin kaçırdığı penaltı. Ya burada tartışılacak bir pozisyon varsa Christian Baroni'nin penaltı kullanması. Yani niye Baroni kullanıyor penaltı? Neyse. Ee, Fenerbahçe'nin şutu Muslera kurtarmıştı. Gerçekten güzel bir şut. Ee, Mehmet Topal'ın, evet Mehmet Topal'ın attığı şut. Evet. Ee, Mehmet Topal'ın bu şutu gol olabilirdi. Gerçekten güzel bir pozisyondu. Ee, Selçuk İnan'ın asistiyle Umut'un golü görüyorsunuz. Umut'un kafası gerçekten ya nasıl bir kafaysa artık gol atmayı başardı. Evet, tekrarlamaya başladı büyük ihtimalle. Aa, yok, Galatasaray'ın bu şutu var. Evet. Evet, Sneijder'in şutu. Evet, tekrarlamaya başladı. Ee, ben spikeriniz Barış Kocaemre. Bir başka maçta görüşmek üzere. Görüşmek üzere.